Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar oyun çok uzun bir şekilde bakın mouse'uma alındı maalesef. Galiba yerinden bir hata yüzünden. Ya ne bileyim başka bir şey yüzünden de.
Time for trouble.
Yani şimdi o yüzden birazcık zor. Git bakalım. Arkadaşlar bakın arkadaşım değişik. Bir dakika, Poyraz Pro mu?
Brawn and beauty.
Bu bizim sınıftaki bir arkadaş çok benziyor da. Bu da adam kendisine Pro Poyraz koymuştu. Daha benziyor. Arkadaşlar bu video sadece bir maçlık olacak. Yani bu maç bitti mi? Bitti. Arkadaşlar maç bitmiştir.
Time for trouble.
Arkadaşlar hazır mısınız? Neyse arkadaşlar burayı görüyorsunuz, sushi meselesi. İşte ben burayı alacağım. Bir de bakın burada Spike var. İşte bu sushi menzilinde özel bir video gelir. Ve bye bye. Merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber bugün Brawl Stars oynayacağız. En az bugün iki video yapacağım ve başlıkları da olacak. Ya arkadaşlar bir tane çıkacak, bir tane çekiliş var, tamam mı okulumuzda? O çekiliş bana çıkarsa ben bir kamera alacağım. Ama paramın yarısıyla yani kamera emektar birazcık olacak. Yani onu benden söylemesi. Yani o kamerayla güzel videolar çekeceğim. Artık shorts videoları gelmeyecek. Evet ama shorts videoları gelmeye devam edecek. Ama uzun videolar var ya. İşte onun gelmesi için bir tık beklemem lazım hafta içine kadar. Ya azıcık bir süre. Süre bu azıcık süre sadece içinde ne olabilir ki? Bir düşünün. Düşün, düşün, düşün. Şimdi o ben çok güçlü. Arkadaşlar bu videoda diğer video gibi bir dakika olacak. Aslında aklıma bir fikir geldi. En az iki videoyu birleştireceğim. Yani, vallahi gol atıyorum. Gol attım. Neyse bu maçı da Allah'ın izniyle bitiririz. Bitireceğim, bitireceğim, bitireceğim. Çok güçlü. Hadi bu. Hadi bu. Hadi bu. Bu. Maç bitti beyler. El Primo. Bu maçta bir dakika sürdü.